Bilgin Olsun kanalından herkese selam. İran'ın Meşhed kentinde bir evde yaklaşık üç bin akrep ele geçirildi. Yasa dışı akrep yetiştiriciliği yapıldığı gerekçesiyle bir eve baskın düzenlenen kentte geçen ayda on iki bin akrep ele geçirilmişti. Horasan Rezevi Eyaleti Çevre Koruma Müdürlüğü Ebulhaz Şabani, Meşhed kentinde yasa dışı akrep yetiştiriciliği yapıldığı gerekçesiyle bir eve baskın düzenlendiğini açıkladı. Men haber ajansına göre Şabani baskının ardından evde üç bin akrebin ele geçirildiğini belirtildi. Operasyonun bir hafta süren takibin ardından gerçekleştirildiğini ifade eden Şabani, çevre koruma memurlarının emniyet güçleri eşliğinde baskın düzenlediği evde akrep yetiştirilen kişinin ilgili makamlardan kanuni izinleri almadığını vurguladı. Şabani meskun mahalde akrep yetiştiriciliğinin tehlike arz ettiğini sözlerine ekledi. Aynı kentte geçen ay bir eve düzenlenen baskında ise on iki bin akrep ele geçirildiğini belirten haberde bir gram akrep zehrinin sekiz ile on bin dolar arasında alıcı bulduğunu kaydetti. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere yasal koşullar dahilinde sizlere nasıl büyük kazançlar elde edebilecek bir iş kolunu tanıttık. Umarım sizlere bir iş fikri oluşmuştur. Bize destek olabilmek için abone olmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.